Kainatın merkezi. Merhaba gönül dostları. Kanalıma abone ol, zilleri aç, bildirimler gelsin. Videolarımızı beğenin ve yorumlar yazın. Şimdiden teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle. Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi.
Kainatın Merkezi kanalımızda Asra Derman sohbetleri başlıyor. Kainatın bütün sırları bu kanalımızda. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve zilleri açıyoruz.
Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi. Esselamu Aleyküm, merhaba gönül dostları. Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet gönül dostları, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'ım iyilikler ve sağlıklar versin inşallah. Ne kadar hayırlar varsa istiyoruz, ne kadar şerler varsa da Rabbimin zatına sığınıyoruz. Dünya ve ahiret Rabbim bizden razı olsun ve razı olduğu şekilde canımızı alsın ve son nefesimizi buyurun kelime-i şehadet ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Evet gönül dostları, bugün size öyle bir hadiseden, öyle bir olaydan bahsedeceğim ki hani geçen gün söylemiştim, İnşallah yer veririm diye isteyenleriniz de oldu. Kur'an-ı Kerim'de peygamber olmadığı halde ismi geçen şahıs kimdir? Peygamber olmadığı halde Kur'an-ı Kerim'de işte o Nasuh'tur, nasuh. Hani biz nereden biliriz onu? Belki duyanlarınız, bilenleriniz şuradan bilir. Tevbe-i nasuh olarak biliriz. Yani biz ümmeti Muhammed olarak Kur'an-ı Kerim'den işte alimler, evliyaullahlar, Resulullah Efendimiz'in hadisleri var. Ve oradan aktarmayla biz nereden biliyoruz? Tevbe-i nasuh olarak, yani nasuhun tövbesi olarak Allahu Teala peygamber olmadığı halde Kur'an-ı Kerim'de hayırla yani zikretti. Şimdi ona bakarsan Ebu Leheb'i de ama onu şerle yani laletle zikretmiş. Hayırla zikrettiği Kur'an-ı Kerim'de geçen, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de geçen ve hayırla zikrettiği peygamber olmadığı halde geçen tek isim kimdir? Nasuh'tur. Evet, nasuh kimdir? Ve nasuh niye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de? Onu anlatacağım size inşallah. Evet gönül dostları.
Eski zamanlarda, yani Resulullah Efendimiz'den önceki, yani İslamiyet'in Resulullah Efendimiz'den önce Beni İsrail, Allahu Alem, İsrailoğulları zamanında, yani milattan önce Nasuh diye bir erkek yaşıyor. Ancak bu Nasuh saçlarını uzatır, kadın gibi tüysüzdür ve tüysüz olması sebebiyle ve saçlarının uzun olması sebebiyle de tabi yaptığı işten dolayı da anlatacağım şimdi işini de, artık kadın kılığına, yani kadın haline bürünmüş. Nerede çalışıyor bu nasuh? Kadın hamamında çalışır. Hangi kadın hamamında? Kralların kızlarının yıkandığı, yani krallarının, saraylarının, saray hatunlarının yıkandığı hamamda çalışır bu nasuh. Nasuh yıllarca çalışır ancak tövbe etmek ister. Bazen böyle kendine gelir, tövbe etmek ister. Ancak tekrar ertesi gün nefsine yenik düşer. Tekrar gider ve çalışmaya başlar. Nasuh yıllarca böyle çalışır. Sarayın kadınlarını yıkar ve sarayın kızlarını yıkar. Yüksek ahalinin hanımlarını ve eşlerini, yani kızlarını yıkar. Bir gün bir Allah dostuna gidiyor. Diyor ki ben tövbe etmek istiyorum, artık bu hallerimden dolayı bırakmak istiyorum. Mübarek de azarlıyor onu. Diyor ki ilk önce diyor tövbe etmek istiyorsan tam kalbi selim olarak gel bize. Böyle diyor, ilk önce kılık kıyafetini bir düzelt. Tüysüz olabilirsin, tamam, Allah tarafındandır. Ancak saçların erkek gibi. Giyimini kuşamını onun gibi yap diyor. Mübarek biraz azarlıyor onu Allah dostu. Nasuh gider yine çalışır. Ve uzun süre çalışır. Yani uzun yıllar çalışır. Böyle hani 3 sene 5 sene değil. Bir gün yine kralın hanımı ve kızlarını yıkarken kralın kızının hamamda yıkanırken kralın kızının küpesi düşer. Ve küpesinin üstünde çok değerli bir taş var. Ve oradaki kralın hanımının yanındaki vazifeliler hemen hamamın kapısını kapattırırlar ve derler ki herkes aranacak bu hamamda.
Herkes, yani saray ahalisi de dahil, bu küpe bulunana kadar, çünkü biraz önce kulağındaydı. Bu küpe bulunana kadar herkes tek tek aranacaktır. Ve Nasuh der ki eyvah, şimdi foyam meydana çıkacak ve benim erkek olduğumu anlayacaklar. Ve o zamana kadar hiç kimse Nasuh'un erkek olduğunu bilmiyor. Ve Nasuh öyle bir terlemeye başlar, öyle bir sıkıntıya girer ki Nasuh der ki Ya Rabbi, ben aranmayayım. İnşallah ben aranmadan o küpe bulunur. Eğer o küpe bulunmadan ben aranırsam vay benim halime. Nasuh öyle yapar, böyle yapar, herkes aranıyor tek tek. Biraz sonra sıra kime gelecek? Nasuh'a gelecek. Ve Nasuh'un yıllardan beri orada kadın diye çalıştığını biliyor. Bütün saray ahalisi, oranın halkı. Ne olacak? Kellesi gider Nasuh'un. Ancak ne kadar önceleri tövbe etse de Nasuh nefsine söz geçiremez. Ve yavaş yavaş sıra Nasuh'a gelir. Ve Nasuh bir yere kapatır kendini, böyle bir araya girer. Öyle bir tövbe eder ki, bakın çok iyi dikkat edin. Nasuh öyle bir tövbe eder ki, öyle bir tövbe eder ki, o tövbesinin nasıl bir azimle ve nasıl bir içtenlikle tövbe ediyorsa Nasuh bayılır. Ve Nasuh bayılınca birkaç kişi hemen Nasuh'un üstüne doğru su dökerler. Ve etrafını sararlar. Nasuh sana ne oldu? Nasuh kalksana derler. Ancak öyle bir içtenlikle tövbe etmiş ki nasıl bir hale girdiyse o tövbenin tesiriyle Nasuh yere düşüyor ve bayılıyor, kendinden geçiyor. Ve daha sıra Nasuh'a gelmeden aranma sırası, derler ki Nasuh'u hemen uyandırın ve ayıltın. Söyleyin korkmasın. Biz küpeyi bulduk derler. Ve o anda zaten yanındakiler soğuk su döküyorlar. Ve Nasuh kendine geliyor. Ancak suratının rengi atmış. Bir kırmızı oluyor, bir sarı oluyor. Terler boşalıyor. Korkmuş, ürkmüş, acayip bir halde Nasuh. Ve hal bu üzereyken diyor ki o küpesi kaybolan kralın kızı diyor ki Nasuh'u bana çağırın. Nasuh benim yanıma gelsin, beni keselesin ve beni yıkasın.
Nasuh ayağa kalkacak, kralın kızının hizmetlilerine diyecek ki ben artık daha kimseyi yıkamayacağım ve ben bu işten ayrılıyorum der ve Nasuh oradan çıkar gider, tövbe eder ve öyle bir tövbesi kabul olmuştur ki evine gider, aynı hal üzere yine tekrar tövbe eder. Vallahi ya Rabbi, ben bir daha kadın kılığında ne kadın kılığına gireceğim ya Rabbi, ne de hamamda kadınları yıkayacağım der. Öyle bir tövbe ediyor ki ve gün geçiyor, zaman geçiyor. Nasıl bir tövbe ise düşünün, arşın altına o ses, o içtenlik, demek ki o kalbi selimlik, nasıl böyle bir içtenlikle edilen bir tövbe ki arşın altına gidiyor ve Rabbim onun tövbesini kabul ediyor. Ve yıllar geçecek, asırlar geçecek ve Peygamber Efendimiz doğacak ve Kur'an-ı Kerim inecek ve Kur'an-ı Kerim'in içinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi. Allah için tövbe edin. Kimin gibi? Nasıl olsun tövbeniz? Tevbeten nasuha. Nasuh gibi tövbe edin. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu mübareğin ismi anılacak. Öyle bir tövbe ki demek ki nasıl bir derece makam, peygamber olmadığı halde, yani peygamber ailesinden de değil ki hani bahsedilsin işte Ehl-i Beyt'ten nasıl ayetler var, geçen gün açıkladım size. Nasıl bir tövbe ki Kur'an-ı Kerim'de iniyor ve bize nasuh gibi tövbe edin diyor Allahu Teala bize. Nasuh gibi. Ne diyor? Tevbeten nasuha. Ve bütün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesine, Ehl-i Beytini anlatır. Tabiinler ve silsile yoluyla bütün evliya Allah, alimler, veliler bize bu zamana kadar gelir ve kıyamete kadar gidecek olan bir hal, bir şekil çıkar meydana. Ne şekli? Şeklin ismi Tövbe-i Nasuh. Bütün İslam alemi Tövbe-i nasuh derler. Ne demek tövbe-i nasuh? Şöyle anlatırlar. Tövbe-i nasuh demek bir yaptığın işe tövbe edip pişman olup ve bir daha o günahı işlememek, işte tevbeten nasuha demek. Bakın peygamber değil, evliya değil, veli değil. Yaptığı o zamana kadar hiç doğru düzgün bir ameli bile yok. Yaptığı iş zaten kötü ki ameli düzgün olsa onu o işten sıyırırdı zaten. Sıyıramadı ve hiçbir marifeti, hüneri de yok. Sıradan bir nasuh. Tüysüz diye saçlarını uzatmış, kadın hamamında çalışıyor. Demek ki güzel bahşiş alıyor, parası güzel, harçlığı güzel, saray hatunlarını yıkıyor. Demek ki güzel de para alıyor. Tutturmuş bir yol gidiyor. Ancak hiçbir hüneri olmadığı halde ve peygamber, veli, evliya olmadığı halde bir Allah dostu da değil, ancak nasıl bir tövbe ettiyse Allahu Teala Hazretleri Azze ve Celle onu Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor. Diyor ki ey iman edenler, ey müminler, Müslümanlar, bana ve Resullerime gönderdiğim kitaplara iman edenler. Diyor ki Allah için tövbe edin yaptığınız günahlara. Nasıl edin biliyor musunuz? Nasuh gibi tevbeten nasuha. Nasuh gibi tövbe edin diyor. Evet, kim tevbeyi nasuh yaparsa ayet var. Allah-u Teala o nasuhun halini bize niye anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de? Örnek alalım diye. Örnek olsun diye. O tövbeyi biz öyle bir yapalım ki örnek olsun diye müminlere ve ta kıyamete kadar gelecek bütün ümmeti Muhammed'e örnek olsun diye Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor nasuhu. Evet gönül dostları. Şimdi hani hep her şey olmak istiyoruz. Eğer dine yani batine, İslamiyet'e döndüğümüz zaman herkes bir hoca, bir alim olmak ister. Kimi evliya olmak ister, kimi mürşid olmak ister. Kimi bir şey olmak istiyor, kimi Mehdi olmak istiyor. Şimdi oturup bir halimize bakmamız lazım. Biz ilk önce hani bazen söylüyorum, affınıza sığınıyorum. İlk önce hani derler ya, Mevlana'nın bir sözü var. İlk önce lafa bakarım diyor. Söze, söz mü diye. Sonra söyleyene bakarım, söyleyene bakarım diyor. Hani söyleyen nasıl bir insan ona göre diyor karşılık veririm. Herkese verilecek cevabımız var ama diyor. Mübarek Herkese her şey söylenmez. Ancak biz Müslüman olarak Allahu Teala bize peygamber yolladı. Aleyhisselatü vesselam. Peygamberler yolladı. Bizim peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Ve bize Kur'an-ı Kerim'i yolladı. Orada bizi durmadan rahmetine ve merhametine mazhar olmamız için, yani durmadan bizi affetmek için Rabbim bahaneler arıyor. Çünkü biz aciz kullarız. Biliyoruz biz şaşarız, beşeriz. Çünkü masum değiliz. Masumlar yani günahsızlar peygamberlerdir. Ancak Kur'an-ı Kerim'e uyarsak bildiğin kadar amel et. Allah Teala diyor ki hadis-i kutsi'de ben bilmediklerinizi öğretirim size. Resulullah Efendimizin sünnetlerine, yaşantısına sarıl. Diyor ki iki şeyi bırakıyorum size. Hep sohbetlerimde bahsediyorum. Diyor ki Kur'an-ı Kerim ve Ehli Beytim. Kim onlara sarılırsa onlar Nuh'un gemisine binmiş gibi kurtuluşa ererler. İlk önce biz adam olacağız. Adam olursak adamlık ne demek? Adamlık ilk önce kendi nefsini düşünmemek. Yanındakini, sevdiğini, aileni, etrafını, komşunu, akrabanı, insanları ve yaratılan her şeyi ne diyor mübarek? Yaratılanı hoş gör yaradandan ötürü. Kötülük yapabilir. Ancak usulleri, erkanları var. Bir sürü hadisler var. Okuyun mübarekler. Boş zamanınız var. Şarkı ezberliyoruz, her şeyi ezberliyoruz. Biz adam olacağız. Yani adam demek Adem demek. Adem ne demek? Yokluk demek. İlk önce Adem yani adam olacağız. Yok olacağız. Yok olursan kendi nefsini düşünmezsin ilk önce. Yanındaki oğlundur, eşindir, ailendir, işçindir, komşundur, akrabandır. İlk önce onları düşüneceksin. Ne konuda? Bir şeyi biliyorsun. Veyahut da o anda bir sıkıntı var, bir şey var. Herhangi bir yardıma ihtiyaç var. Kim olursa olsun. Kendi nefsinden geçersen işte Adem oldun. Çünkü kendini hiç sayarak bir şey yaparsan Allah o yaptığının karşılığında sana 7.000 verir, 70.000 verir, 100.000 verir, sonsuz verir. Biz ilk önce Adem olacağız. Adem olursak kul olduğumuzu anlayacağız. Ne diyor? Kim nefsini bildi, Rabbini bildi. Değil mi? Şimdi biz nefsimizi bilirsek, yani kendimizi iyi tanırsak, isimlerimiz, cisimlerimiz her neyse, ilk önce kendimizi tanıyacağız. Nefsimizi tanıyacağız. Biz bizi tanırsak, nefsimizi tanırsak Rabbimizi de tanırız. Allah merhametli bize yardım eder. Ve Müslüman olacağız. Kendi vazifelerimizi çok bir şey yapmaya gerek yok. Öyle evliya Allah, öyle sahabeler var, öyle mübarekler var ki bunlar çok namaz kılmayla veyahut da geceleri sabahlara kadar namaz kılmayla veyahut da çok oruç tutmayla, çok zikir çekmeyle, çok tesbih çekmeyle bunlarla bir yer makamlara gelmemişler. Hatta bunları hep anlatırlar. Diyor ki az olsun Tam olsun, öz olsun, ihlaslı olsun. Ne demek? Samimi olsun. Hızır Aleyhisselam bir lafı var. Bir mübarek diyor ki, oğlum seni kalbi seliminden dolayı seviyorlar. Yani kalbi selim arıyorlar diyor. Anladınız? Sade olmak, düz olmak. Bir şeyi el atıyorsunuz, başlıyorsunuz. Veyahut da bir şeyle uğraşmaya çalışıyorsunuz. Hemen en üst olayım. Bir altı ol mübarek. Şimdi temel olmadan bina olur mu? Olmaz. Bir temele bak bakayım, bir sağlam at, fore kazıklarını çak, demirlerini böyle sağlam dik, güzel demir dök. Demir olursa üstteki de aşağı iner. Bir temeli sağlam at. Temel sağlamsa korkma. Ondan sonra ufak ufak zaten sen istemesen de yukarı çıkacaksın. Evet gönül dostları. Yani tövbeyi nasuh yapmak lazım. Kim tövbeyi nasuh yaparsa, hani birçok dostlarımız yazıyorlar işte Rabbim ahir zamandayız. Hazreti Mehdi'ye bizi asker eyle. Onun safında olalım, onun yardımcıları olalım. Şunu diyorum gönül dostları. Eğer yetişirsek Hazreti Mehdi'ye, Hazreti Mehdi kimi sever sizce? Seni beni sever mi? Ben kendi nefsime söylüyorum. Ben niye sevsin ya? Aslan gibi adam istiyor böyle yanında. Baba yiğit istiyor. Ondan sonra ya hep mi gençler isteyecek diyorsun şimdi. Hocam evet hep gençler isteyecek ama Resulullah Efendimiz de biliyorsun sahabeler 13-14 yaşındaydı. O bir sürü sahabe var, hayatlarını okuyun, anlatacağım size inşallah. Hep 13, 14, 15, 16 yaşında mübarek sahabeler. Diyor ki bana gençleri verdi diyor Rabbim diyor. Şimdi demek istediğim şu. Yaşlısı da olacak ama tövbeyi nasuh yapmışlar olacak. Kalbi selimler, ihlaslı, samimi insanlar olacak. Git dese, öl dese hiç gözü kapalı. Niye, niçin, neden demeyecek. Anladınız mı? Şimdi bazılarımız mangalda kül bırakmıyoruz. Asker oluruz, masker oluruz. O gün bir gelsin. Hadi bırak çoluğunu, çocuğunu, ana babanı, işini, gücünü, dükkanı kapat gel dese çoğu hepsi geri vites yapacak. Niye mi? Can tatlı, mal tatlı, hanım tatlı evde, çocuk tatlı. İnan bu diyenlerin %90'ı hepsi geriye vites takacak ve geriye gidecekler. Onun için kalbin selim olduğu zaman bütün dünya senin olsa, gerçek manada ihlasla, samimi böyle Allah için seviyorsan Mehdi diyecek ki çık şuraya at kendini. Çünkü o bir şey diyorsa vardır. O kimseye çık at demez de ben söylüyorum yani. Hani git şuraya işte düşmana tek başına git dediğiniz zaman hadisler var, anlattım size. 70 tane insanın pehlivanın gücü olacak sende. Hiç korkmadan gideceksin. İsterse dünya senin olsa dönüp arkana bakmasın. İşte samimiyet bu, ihlas bu.
Evet gönül dostları, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun gönül dostları. Saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi.
Kainatın Merkezi kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve zilleri açıyoruz. Videolarımızı beğenin ve yorumlar yazın. Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi.
Kainatın merkezi.